Mustafa çok neden koydun?
Yakından şöyle çekebiliriz.
Kağıt, kağıt
Yavaş yavaş iki dakika.
Bunu
Bizim adaçayı tohumları yer değiştirmiş.
Evet hocam, düzelttim bayağı ama yine de
Çok yaklaşmayın hem de. Of, elimden kayıyordu.
Bir ile aç sayfası değil mi? Aklımıza gelir sonra.
Şu çıra vardı, nerede o?
Burada var bir tane.
yağmur
Şunu biraz, ops, yere de damlıyor. Bunları silmek lazım, sonra donuyor kalıyor. Şunları şunun üstüne doğru biraz yaysak. Tahtayı biraz daha ince, inceltmek gerekiyormuş. Bakın meşe ne güzel özleri gözükmeye.
Cımbız nerede?
Bir tane daha ıslak mendil çıkarsanız ya bana, şuraları sileyim ben arada. Damlayanlar donuyor kalıyor sonra. Çıkmıyor. Evet, tamam. Bu bayağı oldu. Bunu böyle mi oldu? Bunları ayrı ayrı yapacaktık. Kaydı mı bunlar? Şöyle ayrı ayrı bunlar.
Ben de izlemek istiyorum.
Biraz daha istiyor.
Bu siyahlar uçmuş.
Kayıttayız diye sessiz mi oldunuz birden?
Aa, kayıttayım mıymış?
Ha? Ha. Biraz daha istiyor mu?
Ben YouTuber mı olsam bayağı iyi çekim yaparım.
YouTube'a mı koyacağız?
Mütevazı bir YouTuber.
Evet hocam. Yok hocam, ben fotoğrafları çok güzel çekiyorum.
Tamam, biraz. Şöyle bir şu tarafa geçsene ne yapacağım?
Yusuf'un uçan anını falan.
Vay. <laughs> Değişik. Sadecesi. Seviyesi ben siz de görüyorsunuzdur. Bir tık daha istiyor mu?
Yeter bence.
Yeter değil mi? Tamam. Bunlar kalkacak şimdi epoksiyle beraber. Yer değiştirecek.
Hocam şuna bir şey daha koyayım mı?
Bilmiyorum. Güzel olmuş.
Ee, deniz kabuğu olabilir.
Evet.
Ops. Tam denk geldi.
Beren çekil.
Dur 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 çık.
Beren.
Koyacağım.
Beren. Öyle çekilsen bir şey çekiyorum.
Çek ya. Hamam böceği epokside yapmadık demeyeceğiz yani.
Ay sinek.
Sinek de var.
Beren.
Bence bunu koymayayım. Hocam ne koyayım bunlar çok sade oldu.
Tamam, hangisi? Yok, güzel sade de olsun zaten, minimal daha iyi.
Tamam.
Ay bir şey yapsam.
Hayvan kıpırdadı mı?
Sinek, şunu sineği de şey yap. Bak sinek de havaya kalktı. <laughs> Yalnız sineği.
Bak parmaklarının arasında.
Bunlar da hareket edecek şimdi yalnız, dur bakalım. Yavaş yavaş dökeyim.
Cidden mi?
Üç, beş. Aynen şey yapabiliyorsan biraz yer değiştirenler ayarlayabiliyorsan ayarla.
Ay böcek kalkıyor.
Kalkar, yatırmaya çalış. Biraz da
Uyuyan böcek.
<laughs> canlıymış o da.
Hocam çok döktünüz.
Çok mu? Tamam, bitirdim o zaman.
Evet.
Nerede ıslak mendil? Açsana.
Bizim epoksiyi getireyim mi?
Hayır, kalıpları getirme, ben geleceğim. Aslında yetmeyecekmiş.
Hocam sizin suratınızı çekeyim mi?
Hayır, çek. Boş. Taştı orası.
Bize sadece dolu alanlar kullanılacak hocam.
Epoksi yeni, yenisini yapacağız.
Hayvanların seni.
O da fazla oldu galiba ama neyse.
Lütfen renk atma.
Bir anda atmaz ki.
Helal be.
Bir anda atmaz.
Şimdi, şimdi değil, şimdi değil de bakalım.
Atmadı. Nasıl?
Bir anda atmıyor ki.
Bir süre sonra tabii. Bir süre sonra atmazsa iyi. Sanki uç, uçları karardı gibi.
Hocam yeter yeter.
Aa, hareket ediyorlar.
Şey yapabilirsin.
Hayır hocam o kurumadı.
Ee,
Bir anda kestim yaşken diye.
Beren.
Taştı.
Yapıyor mu? Tamam.
Harfler de gitmez inşallah. Giderse benimkinin harfini kaldıralım. Gitmedi.
Benimkinde deniyorsun yani. Öyle olsun.
Bir bak gölge yapıyorsunuz ama kapatıyorsunuz, tam göremiyorum dolup dolmadığını.
Biraz daha var.
Evet hocam biraz daha.
Tam çok da taşmaz. Var mı daha?
Bu taraf boş ama bu taraf
Biraz eğimli o zaman.
Bu arada harfler gitti biraz.
Zemin eğimli o zaman.
E sıra yamuk çünkü.
Ben, bence de bence de gidecektir onlar ya.
Neyse gitsin, bir şey olmaz. Ben öyle kullanırım.
Çok illa harf koydunuz.
Tamam hocam oldu.
Aa, taştı.
Taşma, taşma. Bak şurası boş, oraya gidiyor.
Pardon.
Neyse biraz dışarıda kaldı. Orayı silebilirsek küçük bir ıslak mendille. Yapışır çünkü şurayı. Islak mendil gibi bir şeyle biriniz.
Kağıtla sileyim mi?
Kağıtla bir şeyle. Yapışır çünkü orası da şey gibi olur. Yayılsın bir. Şurası da taş değil, damladı oraya.
Ben yapamam. Yapsın.
Yapabilecek birisi yapsın. Ortada ne var? Deniz kabuğu mu?
Benimkisi. Evet.
Bembeyaz. Nasıl sim de koymuşsun.
Evet. Mor yaptım.
Bak göremiyorum birazcık.
Özel. Çekelim. Var hocam biraz daha. Tamam.
Tamam. Bunları alacaksınız ama sergi için isteyeceğim sonra, haberiniz olsun. Sene sonu sergisi için.
Ben
Yani
Benim parfüm gitti
getiririm.
Hocam şurada.
şimdi.
dağıtmayın sağa sola. Kaybetmeyin.
Taştı.
Taştım biraz. Birazcık taştı sanki.
Bayağı taştı.
Neyse hocam çok az.
Var mı biraz daha?
Hocam.
otuz fazla mı? Neyse yayılacak. Bu da bir yayılsın. Oo, bu güzel. <clears throat> Güzel oldu.
Hocam ne zaman YouTube'da yayınlanır? İzleyeceğim.
Bakalım.
Diğer videoları izledim.
Hop,
Beğendim.
Yakmayacak mıyız?
fazla oldu bu ya, neyse.
Evet, bu çok oldu biraz.
Hocam şimdi yakmayacak mıyız?
Neyi? Beren yakmıyor mu?
Bizimkileri yakmadın.
Tüh, az bir şeyle yetmeyecek ya. altmış gram değil de yetmiş seksen gram. yetmiş yapsaymışız. Tanesi beş lira. Ne o? He, kop, pilini kopar. Tamam, birazdan yapayım. Şimdi bir kısa bir video çekeceğim şunlara. Bakalım neler var.
Hocam
Tamam, gözükmüyorsunuz zaten canım, kalkmana gerek yok. Malzemeler. Bu neydi? Hatırlamıyorsunuz. Karaçalı tohumları. Başka ne var? Şu neydi? Püren miydi? Püren galiba.
Böyle küçük şeyler çok seviyorum.
Burada ne var? Simli simli.
Hocam M'yi çekersiniz.
Düğüne mi gidecek bunlar? Burada ne, burada ne yaz?
Ay videoymuş.
Burada ne yazıyor ya? Allah, bu ne bu?
M kalp Y.
O kim?
Kim?
Bilmiyorum. Adı lazım değil.
Bu ne?
Okula gelmeden.
Böcek.
Hamam böceği.
Hamam böceği.
Aa bak güzel oldu. Vay.
Hocam ortasına da bir sinek.
Benden, benden kopya.
Yo, bunu koy.
Çok anlamlı olur.
Hmm.
Şöyle.